أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين.
Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi.
Elhamdülillah.
Güzel dinimi.
Et'amena ve sekana ve cealena minel müslimin.
İmanın özü Allah'ı bilmek, dil ile
Selamun aleyküm. Vallahi bravo, bravo. Hepinizi tebrik ediyorum. Genç kardeşlerim, sizleri gördüm, çok mutlu oldum. Efendim, sizlerle birlikte bugün burada tekne orucu yapıyor olmaktan, bu organizasyonu düzenlemekten çok mutluyuz. Beğendiniz mi ortamı? Sonradan bir daha yapalım mı böyle bir şey?
Güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi.